Almanya Avrupa Birliği'nin en güçlü ve en nüfuzlu ülkesi. Etki alanı sadece Avrupa ile de sınırlı değil, aynı zamanda küresel bir güç. Bu gücün arkasında ise on altı yıldır ülkeyi yöneten ve artık görevini devreden Angela Merkel var. Merkel İkinci Dünya Savaşı'ndan yıkımla çıkan ülkenin seneler boyunca süren tırmanışını zirveye taşımış kişi olarak tanımlanıyor. Uzlaşmacı kişiliğiyle büyük krizlerin yöneticisi olarak biliniyor. Yaşadığı birçok krizde verdiği kararlar doğru ya da yanlış olsa da herkesin güvendiği bir lider olarak öne çıkıyor. Almanya'da genç nesil Angela Merkel'den başka bir lider görmedi. Yeni hükümet nedeniyle endişeliler. Kendilerini belirsiz bir geleceğin beklediğini düşünüyorlar. Alman halkının tümü de onun boşluğunun nasıl dolacağı konusunda kaygılı. Gençlerin Angela Merkel için getirdiği en büyük eleştiri iklim değişikliği konusuna yeterince hazırlık yapmamış olması. Genelde getirilen en büyük eleştiri ise Almanya'daki altyapının artık eskimiş olması ve bunun yeniden inşa edilmesi gerektiği. Özellikle pandemi sonrası ortaya çıkan internet bağlantısındaki problemler ciddi sorunlara yol açtı. Köylerde ve kasabalarda uzaktan çalışmak zorunda kalanlar ve uzaktan eğitim gören öğrenciler internet altyapısı nedeniyle zor durumlar yaşadılar. Günahları ve sevaplarıyla Angela Merkel dünya tarihine geçmiş bir lider olarak görevini devrediyor. Yüzyıllar sonra da insanlığın hatırladığı, üzerine dersler ve araştırmalar yaptığı bir karakter olacağı kesin. Biz de böylesine önemli bir kişiliğin görevini devrettiği şu günlerde ilginç özelliklerine yakından bakacağız. Angela Merkel baba tarafından Polonya asıllıdır. Kasner soyadıyla doğdu. Ailenin soyadının orijinali ise Lehçe bir soyadı olan Kazmerçak olarak geçer. Kazmerçak soyadı bin dokuz yüz otuzda Almanca'ya uygun olarak Kasner diye değiştirildi. Angela Merkel bin dokuz yüz doksan dokuzda Der Spiegel dergisine verdiği bir röportajda kendisinin dörtte bir oranda Polonyalı olduğunu söyledi. Kullandığı Merkel soyadı ise bin dokuz yüz yetmiş yedide evlenip bin dokuz yüz seksen ikide boşandığı ilk eşi Ulrich Merkel'den miras kalmıştır. bin dokuz yüz doksan sekizde ikinci kez evlenmiş olsa da hala ilk eşine ait olan Merkel soyadını kullanıyor. Ayrıca ikinci bir adı daha var. Resmi kayıtlarda tam ismi Angela Dorothea Merkel'dir. Merkel papaz bir babayla İngilizce öğretmeni bir annenin kızı olarak bin dokuz yüz elli dörtte Hamburg'da doğdu. İkinci Dünya Savaşı sonrası doğan ilk Alman liderdir. Aile daha sonra Berlin'in Templin kasabasına taşındı. Berlin'e taşındıktan kısa bir süre sonra ise dünyayı ikiye bölen Soğuk Savaş dönemi başladı. Aile Sovyet kontrolü altındaki sosyalist Doğu Almanya tarafında kaldı. Doğu Almanya'daki gençlere okullarda zorunlu olarak Rusça öğretiliyordu. Merkel de aldığı eğitim nedeniyle çok iyi Rusça ve İngilizce konuşuyor.
Bir dönem sosyalist diktatörlük altında yaşamış olması kişiliğine de yansımış durumda. Doğu Almanya'da herkes dönemin gizli polisleri Stasi tarafından çok sıkı şekilde takip edilirdi. Gençler de bu sıkı takip karşısında korunma yöntemleri geliştirdiler. Dini inançlarını, dünya görüşlerini, hislerini ve tutkularını asla açık etmezlerdi. Poker surat olarak bilinen ifadesiz bir tavır takınırlardı. Merkel de liderliği döneminde az ve öz konuşması ve işsiz görülen hal nedeniyle Alman basını tarafından pek çok kez eleştirildi. Ama bu özelliklerin ona uzun vadede çok şey kazandırdığı anlaşıldı. Angela Merkel muhafazakar, yani sağ görüşlü bir parti içinde yükselerek Almanya şansölyesi oldu. Fakat komünist bir geçmişi var. Sovyet kontrolü altındaki Doğu Almanya'da dinlere karşı mesafeli bir duruş vardı. Din görevlilerinin çocuklarına karşı da negatif ayrımcılık yapılıyordu ve Merkel'in babası da daha önce söylediğim gibi bir papazdı. Kızının geleceğini düşünen babası onu Komünist Gençlik Organizasyonu'na katılması için teşvik etti. Angela bu komünist organizasyon içinde oldukça başarılı bir öğrenciydi. Derslerdeki yüksek notları ve sosyalist kurallara mükemmel bir şekilde uyumu sonrası bir madalya ile ödüllendirildi. Angela Merkel Leipzig Karl Marx Üniversitesi'nde fizik üzerine lisans eğitimi aldı. Ardından Berlin'de fizik kimya üzerine eğitimine devam etti. Kuantum kimyası üzerine yazdığı tezle de doktora derecesi kazandı. Ulrich Merkel'le de üniversitede okuduğu zaman evlendi. Evin masraflarını karşılamak için öğrencilik zamanı diskolarda barmaidlik yaptı. Sattığı her içecek için ekstradan para kazandığını ve bu ekstra kazançla evin kirasını ödediğini söyledi. Merkel bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda bir mühendislik fakültesinde açılan yardımcı doçentlik pozisyonu için başvuru yaptı. Başvuru sonrası Doğu Alman gizli polisi Stasi Merkel'e ulaştı. İşe kabul edilmesi için Stasi'ye katılması gerektiğini söylediler. Stasi üyeleri sosyalizm karşıtlarını tespit ediyor ve üstlerine bildiriyordu. Merkel seneler sonra Time dergisine bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Çok fazla geveze olduğu için kötü bir casus olacağını öne sürerek teklifi reddettiğini söyledi. Stasi'nin teklifini kabul etmemesi seneler sonra onun avantajına oldu. Eğer Stasi'ye üye olsaydı Almanya'nın birleşmesi sonrası siyasi bir kariyer yapması imkansız olacaktı. Angela Merkel, Ulrich Merkel'le yaptığı ilk evliliği hakkında seneler sonra ilginç açıklamalar yaptı. O dönem üniversite öğrencileri arasında evlenmenin moda olduğunu ve kendisinin de bu şekilde davrandığını söyledi. bin dokuz yüz doksan sekizde ise ikinci kez evlendi ve bu evliliği halen devam ediyor. Eşi Joachim Sauer de bir kuantum kimyageri, alanında dünyanın en iyilerinden biri. Sauer kendi işiyle ilgili konular dışında asla röportaj vermiyor. Angela Merkel'in öz çocuğu hiç olmadı. Eşi Joachim Sauer'in önceki evliliğinden iki çocuğu ve torunları var. Aile hafta sonlarını hep beraber geçirmeye özen gösteriyor.
Angela Merkel yirmi iki Kasım iki bin beşte Almanya şansölyesi olarak seçildiğinde ülkenin hem en genç başbakanı hem de ilk kadın lideri oldu. Tüm bunların yanında liderlik koltuğuna oturan ilk Doğu Almanya kökenli insandı. Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra Almanya birleşmiş olsa da bugün bile hala Doğu ile Batı arasında derin bir sosyoekonomik fark bulunmakta. Eşitlik sağlanmaya çalışılsa da Doğu Almanya'da yaşayanlar için hayat Batı'dakilere göre daha zorludur. Merkel'in en sevdiği yiyeceklerden biri Türk döneridir. Döner Almanya'da genellikle değişik soslarla servis edilir. Ama Angela Merkel sossuz bir şekilde gerçek Türk usulü yapılan döneri tercih ediyor. Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra batıya geçtiği ilk zamanda da yaptığı ilk alışveriş döner yemekmiş. Bir döner sandviç için dört buçuk mark ödediğini söylüyor. Dünyanın en güçlü kadınları arasında gösterilse de onun da korkuları var. Çocukken bir köpek tarafından saldırıya uğramış ve o günden itibaren kendisinde köpek korkusu oluşmuş. Bu korkusunuysa dünya gündemine ilginç bir olay taşıdı. Rusya'da Putin'le yaptığı bir görüşme sonrası yapılan basın toplantısında Putin'in Labrador cinsi köpeği Connie odaya girdi. Köpek odaya girince Merkel'in tedirgin olduğu her halinden belli oluyordu. Olaydan sonra Merkel yaptığı açıklamada bunu neden yapmak zorunda olduğunu anlıyorum. Erkek olduğunu kanıtlamak için kendi zayıflığından korkuyor dedi. Putin ise dokuz sene sonra bu olayın hatırlatılması üzerine Angela Merkel'in köpek fobisi olduğunu bilmediğini söyledi. Angela Merkel Ekim iki bin on sekizde bir daha aday olmayacağını ve görevini devredeceğini açıklamıştı. Bazıları bu kararın arkasında azalan oy oranları olduğunu iddia ediyor. Merkel'e yakın kişilerse kararın arkasındaki en güçlü nedenlerden biri olarak sağlık sorunlarını ileri sürüyor. Merkel iki bin on dokuz yazında bir ay içinde üç kez titreme nöbeti geçirdi. Bu titreme nöbetleri de resmi törenler sırasındaydı ve tüm dünya basını da oradaydı. Bu daha önceden bozulan sağlığının gözler önüne çıkmış haliydi. Angela Merkel on altı yıl boyunca dünyanın en güçlü ve zengin ülkelerinden birine liderlik yaptı. Göreve geldiği günden son güne kadar daha önceden sahip olduğu sade hayatından hiç vazgeçmedi. Eşiyle birlikte bir apartman dairesinde yaşamaya devam etti. Evlerinde yardımcıları hiç olmadı. Kendi adı ve yakındaki insanların adı hiçbir zaman yolsuzluk iddialarına karışmadı. Her zaman en sade ve kullanışlı kıyafetleri giydi. Bilime ve bilim insanlarına hep önem verdi. Büyük krizlerden en iyi şekilde çıkmayı bildi. Görevini bırakacağını açıkladığında Alman halkı altı dakika boyunca Merkel'i alkışladı.